Biliyorsunuz bayramlar Türk toplumu için gerçekten manevi değer taşır. Ailenin tüm üyeleri bir araya gelir ve görkemli gerçekten ziyafet sofraları kurulur. Bu noktada Ramazan ayının son dönemlerine denk gelen şu günlerde Ramazan ayından sonra beslenme programımızı planlarken, rutin beslenmemize geçerken nelere dikkat etmeliyiz acaba? Bu konuda biraz bizi bilgilendirebilir misiniz?
Tabii ki öncelikle herkesin şimdiden Ramazan Bayramı'nı kutluyorum. Bir ay boyunca oruç tuttuk ve bir ay boyunca vücudu dinlendirdik. Gündüz beslenmemeye alıştırdık ve su içmemeye alıştırdık. Şimdi tam bir bayram bizi bekliyor ama bayramı eğer gerçek anlamda şölen haline, yiyecekler yönünden şölen haline döndürürsek eğer biraz sıkıntı yaşayabiliriz. O nedenle bu geçişi çok yavaş yavaş yapmak lazım. Çünkü bir ay boyunca dinlendirdiğimiz vücut eğer çok yoğun yiyecek bombardımanıyla karşılaşırsa bir takım sağlık sorunlarıyla karşı karşıya kalabiliriz.
Kalabiliriz değil mi? Peki bu noktada yeni hayatımıza girmeye başlayacak olan bu bir aylık dönemden sonra beslenme şeklinin vücudumuza, bize, sağlığımıza zarar vermemesi adına ne gibi sağlıklı beslenme ilkeleri önerirsiniz?
Aslında genel anlamda sağlıklı beslenme için önerdiğimiz her şey yine bayramda da başrolde. Bizim daha çok istediğimiz yüklü öğünlerle başlamayalım. Özellikle bu 3 gün boyunca aslında bayrama denk gelen 3 günde işte dolmalar, börekler, tatlılar ağırlıklı olacağı olmasına rağmen yine de bunun tam tersi davranmaya gayret edelim. Sabah kahvaltısından itibaren daha hafif, daha vücudu rahatlatacak, yoğun olmayan gıdalarla başlayalım ki yorgunluk, halsizlik ve bitkinliğin ardından şimdi çok yoğun yemenin vermiş olduğu hazımsızlık ve mide hassasiyetleri ya da tansiyon iniş çıkışlarını yaşamamak için yiyecek seçimine çok fazla dikkat etmeliyiz.
Kesinlikle öyle. Bayramda kronik hastalıklarda beslenmenin de çok önemli olduğunu biliyoruz. Bu noktada ilk olarak bize hipertansiyonu, kalp hastalığı ya da kolesterolü yüksek olan bireylere ne gibi beslenme önerilerinde bulunursunuz? Örneklerle anlatabilir misiniz acaba?
Tabii ki aslında hipertansiyonu, kalp rahatsızlığı olan, kronik hastalıkları olan bireylerin doktorları önermediği sürece Ramazan'da beslenmede oruç tutmalarını doktorları önermediği sürece biz beslenmeciler olarak da önermemiştik. Ama aralarında eğer ben gayet iyiyim, herhangi bir sorun yaşamadım ve orucumu çok güzel bir şekilde tuttum diyen bireyler varsa Ramazan'da da aynı itinayı gösterip bayramda da aynı itinayı gösterip bayramı da çok güzel geçirmeleri için önerilerimiz tabii ki var. Örneğin sabah kahvaltısında tipik Türk kahvaltısının içeriği aslında hiç de rahatsız edici değil. Tabii ki bu bir yağda yumurtayla ya da sucuklu yumurtalarla kutlanacak şekilde olmaz da eğer. Peyniri, domates salatalığı, pekmezi, zeytini, ekmeği olan öğünler, haşlanmış yumurtası olan, çayı olan öğünler şeklinde tüketirse kişi sıkıntı yaşamayacaktır. Çünkü birden yüklenme, yemek anlamında birden yüklenme örneğin tansiyonu olan bireyi rahatsız edecektir. Kalp çarpıntısına neden olup işte nabız yükselmesi yaşayan kişilerde sıkıntılar yaratabilecektir. O nedenle sindirim güçlüğü yaratmayacak, artı kolaylıkla sindirilip mideyi de yormayacak yiyecekler tercih edilmeli. Örneğin diyabetli kişi şeker düzeyini bozmamalı. Ramazan'da orucu kesinlikle diyabetli bireylere önermiyoruz ama bayramda da kişi diyabetliyim, oruç tutmadım ama bayramın tadını çıkarmak istiyorum dese bile şeker tüketimine çok fazla dikkat etmeli.
Kesinlikle öyle. Dikkat etmeli değil mi? Diyabetik hastalar, yani şeker hastaları birazcık besin hırsızı oluyor.
Aslında.
Bu noktada gerçekten yine şeker bayramı onlar için biraz defekli gibi. Çünkü gerçekten hem unlu hem yağlı hem de şekerli gıdalar çok fazla.
Kesinlikle. Bizi bekliyor.
Evet, bu dönemde de bu noktada da glisemik indeks devreye giriyor. Glisemik indeks nedir acaba Funda Hanım? Çok fazla duyuyoruz biz bunu.
Aslında evet, glisemik indeks artık halk arasında da dile çok da yerleşti ama bilmeyenler için belki bir kez daha tanımlamak gerekebilir. Glisemik indeks çok basitçe tanımlanacak olursa bir yiyeceğin tüketildiği anda kan şekerini yükseltme hızı diye de basitçe tanımlanabilir. Ve glisemik indeksi yüksek besin demek onun şekerimizi hızla yükseltmesi anlamına geleceği için aslında çok fazla tercih edilmemesi gereken besinlerdir. Örneğin şeker hemen kan şekerini yükseltir ama belki bunun için en güzel örnek şu olabilir. Portakal karbonhidrat içeren, yani bir meyve grubunun tamamına örnek verecek olursak, örneğin portakalı kişi posasıyla birlikte tükettiğindeki kıyası, suyunu sıkarak içtiğindekiyle kıyasladığımızda suyunu sıktığındaki glisemik indeksi daha yüksektir. Çünkü işin içerisine posa girmediği takdirde glisemik indeksli besinin sindirimi, kan şekerini yükseltme hızı çok daha fazla olacağı için tehlikelidir. Onun için bayramda bizi bekleyen gıdaların başında dediğiniz gibi glisemik indeksi çok yüksek besinler var. Örneğin baklavalar, tatlılar var. Örneğin börekler var. Yani hamur işi gıdaların tamamı kan şekerimizi çok hızlı yükselttiği için glisemik indeksi de yüksek besinlerdir. Ve bu besinleri tükettiğimizde eğer biz posalı ürünler, posalı besinler tüketmiyorsak kan şekerindeki o hızlı yükseliş bizde sıkıntılara neden olacağı için ve hızla düştüğü için bu sefer kan şekeri düşüklüğü yaşayacağımız, hipoglisemi dediğimiz tehlikeli durumu yaşayacağımız için dikkatli olmakta fayda var diyoruz.
Aslında bir kısır döngü değil mi? İlk etapta glisemik indeksi yüksek besinleri alarak kan şekerimizi yükseltiyoruz ve sonra birdenbire düşürüyoruz.
Kesinlikle. Yükseltiyoruz. Düşmesine neden oluyor.
Aslında hem de açlığı tetikleyen bir durum haline geliyor.
Bir de ardından daha çok acıkıyoruz.
Aynen öyle. O zaman obezite konusunda neler söylersiniz? Glisemik indeksi yüksek besinler obezitenin de tetikleyicisi diyebiliriz değil mi?
Kesinlikle aslında öyle. Çünkü obezitenin tedavisinde kişinin insülin değerlerini düzene koymak aslında başrolde. O nedenle biz diyetisyenler mutlaka 6 öğün, en az 6 öğün, ana öğünlerinizi mutlaka ara öğünlerle destekleyin. 2,5-3 saatte bir Mutlaka bir şeyler tüketin derken aslında insülinlerinin problemli hale gelmemesini, pankreas dediğimiz organın sürekli insülin salar hale gelmemesi için düzeni sağlamak adına böyle bir tedavi yöntemi uyguluyoruz ve kişinin eğer kan şekeri düzene girerse sürekli açlık hissetmediği için yanlış gıdalara kaymayacak. Acıkmak sağlık belirtisi, mutlaka kişi acıkmalı ama doğru beslenerek mi acıkıyor yoksa aç kaldığı için gün boyunca hiçbir şey yemediği için mi aç kalıyor ve acıkıyor? Kişi onun için obezite tedavisini Ramazan bayramında da aslında sürdürebilir. Kahvaltısını çok güzel yaptığında eğer bunu karbonhidrat ağırlıklı, yani ekmek grubu, şekerli gıdalar çayına atılan şeker, reçel vesaireden yana değil de protein dediğimiz hayvansal kaynaklı ürünlerle birlikte eğer tüketirse, yani peyniri, sütü olan veya yoğurda pekmez katarak gibi kahvaltısında bulundurur, böyle bir dengeyi sağlarsa kişi obez olsun olmasın, şeker hastası olsun olmasın, kan şekerini bozmayan bir kahvaltıyla güne başladığı için orucun ardından başlayan Ramazan bayramını çok güzel başlatmış olacak. Ve ardından 2,5-3 saatte bir mutlaka ara öğün ilave ederek, bu bir meyve olabilir, bu bir ayran ve diyet bisküvi olabilir veya çok masum yapılmış bir börek olabilir. Nedir işte yufkanın arasına peynir koyarak sıvı yağ ile yapılmış, fırında pişmiş bir börek ki çok güzel tarifler var. Üzerine yumurta bile sürülmeden sadece sıvı yağ ile sütle de çok güzel kızarmış börekler var. Hafif olan bir börek bile bir ara öğün olabilir ama tabii ki bütün bunları yapan kişinin kilo probleminin olmamasına da dikkat etmesi lazım. Kişide kilo varsa bir börek ara öğün olamaz. Azar azar sık sık yemeği organize ettiği bir bayramın birinci günü, ikinci günü çok rahatlıkla artık normal yaşamına adapte olur hale gelir vücut ve böylelikle her şeyi kolayca sindirebilir.
Kesinlikle öyle.
Bir takım mide rahatsızlıkları yaşamaz ve şişkinlikler yaşamaz. Hatta hani başımızın etini yediğimiz şu kabızlık problemini de yaşamayacaktır ve bağırsakların normal düzeyine, belki Ramazan ayı boyunca sorun yaşadığı, kabızlık problemi yaşadığı bağırsakları normal düzeyine geleceği için gayet iyi bir şekilde gündemine başlayacaktır.
Aynen öyle. Tabii bu noktada hem Ramazan'da, Ramazan'dan çıkan bireyler için de geçerli, normal sağlıklı bireyler için de geçerli. Duygusal açlıkla fizyolojik açlığı birbirine karıştırmamak gerekiyor, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Oruçtan sonra çok uzun bir dönem açlık evresinden sonra hemen bayramla beraber çok fazla miktarda yemek çeşitli sağlık sıkıntılarını da beraberinde getirmekte, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Dediğiniz gibi duygusal açlık aslında bizi çok fazla alt ediyor. Kişi bayram boyu, Ramazan ayı boyunca yemediklerinin hayalini, oh bayramda işte annem şunu yapacak, ben şunu pişireceğim vesaire hayali kurarak kendini bayrama hazırlıyor ve bayramda yenen yanlışlar da tabii aslında belki bir iki lokma yendiğinde ya çok da ihtiyaç duymuyormuşum denecek kadar hemen kişiyi kesiyor ama gözü çok dönmüşse kişinin hiç fark etmeksizin çok fazla porsiyonlarca tatlıyı, böreği, dolmaları tüketerek hataya gidebiliyor.